Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin yirminci yirmi birinci bölümünden olan muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi dizi oyuncularımızdan muhteşem kareler yer almakta. Sen Çal Kapımı dizisinin oyuncuları oldukça muhteşem ve eğlenceli görüntülerini paylaşmaya devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti her zamanki gibi çok romantik sahneleri gerçekleştiriyorlar. Ve onların sahneleri oldukça güzel. Herkes onları çok seviyor ve çok beğeniyor. Onları birbirine çok yakıştırıyorlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinin birliktelik görüntülerini sizler için paylaştık.